Merhaba arkadaşlar, G T A Vice City'nin ilk bölümüyle karşınızdayız. Ben Muhammed. Bugün arkadaşlar G T A Vice City oynayacağız. Bu kanalımızın kanalımızın G T A Vice City oyununda ilk bölümü. Arkadaşlar <clears throat> bunlara bakmayalım biz. Hemen oyuna geçelim. Arkadaşlar abonelerimizin sayısı artmış. O yüzden teşekkür ediyorum sizlere. Şu oyunun sesini de biraz açalım. Şu oyun gelince sesini de açalım. <laughs> Polis arabası geçti. Ayarlar diyelim şuradan. Ses ayarları. Bilmeyenler için bilmeyenler için yapıyorum arkadaşlar bunu. Evet, geri devam edelim. Arkadaşlar abonelerimizin sayısı, izlemelerin sayısı artmış. O yüzden sizlere teşekkür ediyorum. Arkadaşlar G T A Vice City gerçekten gerçekçiye benzetmişler. G T A G T A Türk City herhalde bu. Ya Vice City ya da Türk City. Vice City'ymiş. <clears throat> Evet arkadaşlar, dediğim gibi ka- kanalımızda izleme ve abonelerin sayısı artmış. Onun için abone olanlara teşekkür ediyorum buradan. Abone olmayanlara da bir zahmet ab- bakın şu an durdum. Şu an siz de durup abone olmayı unutmazsanız benim için beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim. Eski bir dost diyor. Senin dostluğuna sokola. Evet arkadaşlar, A V S'den Enter F'den yönlendirilip inip iniliyor. Evet arkadaşlar, bu bölümde para kasacağız. Sonraki bölümlerde ev alacağız mesela. Güzelce geliştiririm. Vice City serisini devam ettireceğim biraz. Sonra G T A beş Minecraft videoları falan çekeceğiz. Birkaç bölümdür ben yalnız çekiyorum arkadaşlar. Şu an arkadaşlar elimizde üç oyun falan var arkadaşlar. Biri Minecraft ama modsuz survival. O da bilmiyorum, belki çekin çekin derseniz çekeriz. Yorumlarda belirtirseniz. İnşallah arkadaşlar bu videoda bir kaç like diyelim Davut. Hatta Davut demişiz. Davut derken aklıma Davut geldi. Neredeyse Davut. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. İşte inşallah bu videoda bir yirmi like gelirse arkadaşlar G T A beş ya da Minecraft'ı çekeceğiz. Bu kesin olur. Nereye gidiyor abi biz?
Elini kaldırıyorum. Rafael. Kıyafetçi. Hmm, nice spike diyor arkadaşlar. Motosikletle gidin diyor bize ama normal arabayla da gidebiliriz. O yüzden ben arabayla gideceğim. Arabayla gitmek isteyen, gitmek istemeyen varsa motosikletle binebilir. Ben zorlamıyorum sizi. Ben de zorlama yok. Ben sadece öneri. Benim sadece bir öneri. Evet. Aa, polisin arasından sıyrıldım. Sıyrıldım. Evet arkadaşlar, videomuzda bir intro yapmış. Intro buldum ben. Intro yaptık arkadaşlar bir tane. Fly Express <laughs> yazıyor ama onu sonradan farkına vardım. Video kaldıracaktım. Neyse dursun dedim. Maksat muhabbet olsun. Hop hop. Albayın kızını bir yere bara götür diyor. Gelsin bu diyor. Heh. Bağışın mı çalışmayı düşünüyorsun diyor. Hayır bebeğim diyor. Seni sikeceğim diyor. Kiralık mısın diyor. <laughs> Öyle şeyler söylüyor. Şaka söylüyorum arkadaşlar. Bu dediklerim bazıları şaka amaçlı ama ben ciddiyim. Evet. Burayı bence izlemeyelim. İnşallah geçer geçer geçer. Shift'e şu an shiftlere çöküyor. Hayır, izle diyor. Arkadaşlar ben L noktası, L noktasına gideyim. Videoyu tekrardan başlatayım istiyorsanız. Evet arkadaşlar geldim. L noktasına <laughs> biraz, biraz zor geldim. Yolu şaşırdım yanlışlığına. Yolu uzattık. Ne ettik? Polislerine yakalandık. İki saat onlardan ne kurtulduk. Ve şu an karşınızdayız. Arkadaşlar bu videoda dediğim gibi bir en az bir yirmi like gelirse beni çok sevindirmiş olursunuz. Biz yanlış yere gidiyoruz. Arkadaşlar tekrardan özür diliyorum bayağıdır video çekemediğimiz için. Afit. Afit abi. Buradan o izleyene sesleniyorum. Şu an izleyene. <laughs> Şu daha video atmadım. İşte şu an derken arkadaşlar. Hep action'la çekiyorduk videoları. Şimdi Bandicam'la çekiyor, çekiyorum. Bandicam aldım. Dedi miydim ben acaba Bandicam aldım diye. Git ve ocağın devde şefi bul ağzına sıç diyor. Ben ne örüyorum bak. Bir de telefon için neler yaptırıyor bana. Tekerler durduruyor ama hala hareket halindeymiş gibi ses şey diyor, dönüyor.
Şuradan mı? Aha. Ağzına sıç. Ağzına sıç. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım. Ağzına. Ağzına. Adamın telefonu al diyor. Aldım. Telefonu ele geçirildi. Artık aramalarınıza bakabilirsiniz diyor. Arkadaşlar. Nereye gidiyorsun şerefsiz? Benden habersiz. on yedi şarjör, on yedi mermi. Salak, senden önce geldim ben mal. <laughs> Salak. Adam arkada kaldı, git be onu al. Siktir git. Hadi düş. Arabaya zarar vermeden gitmeye çalışacağım. Çünkü eskiden hep zarar veriyordum. Aman adına git silahçıya git diyor arkadaşlar. Videoyu durdurmayacağım. Beraber gidelim. Anam, mobiletin yüzünde kimse yok sandım. Şuradan mı? Arkadaşlar şu an bu server'ı, yani bu haritayı pek bilmediğime göre iki saat bunları izle diyor arkadaşlar. Ben bunların izlemesi bitsin, videoyu tekrardan başlatırım. Evet arkadaşlar, tekrardan döndüm. iki saat izletti ya. Üf, ben bıktım. Ne diyor? Otele geri dön diyor. Ya zaten neyse öyle bir şeyler diyor işte. Hemen otele geri dönek. Oyun alıyor muydu? Ne örüyordu? Hı, of ne güzel durdu. Ben bile böyle duramadım. <laughs> Yan, arkadaşlar yan taraftaydı. Birdenbire şoför koltuğuna geçti. Bu nasıl oluyor ya? Yavaş Rifat. Yavaş. Her zaman şurada araba oluyordur ha. iki yüz lira para kazandık. Hadi taksicilik yapak. Siktir. Demek. Abi de müşteri bul diyor. Sen misin lan şerefsiz? Abi istikamet bahis noktasındaki bilmem ne kulübü, beni oraya götürürsen sana para veririm. Ne vereceksin? Götünü verecek halin yok. <laughs> Arkadaşlar <laughs> ben şu an bayağı eğleniyorum. Yani eğlenmiyormuş gibi görünüyorum ama arkadaşlar ben şu an bayağı eğleniyorum. Umarım siz de beğeniyorsa, eğleniyorsanız, eğleniyorsanız da bak şu an ben durdum. Görevi boş verdim. Bakın arkadaşlar şu an durdum ve daha yeni durdum ve videoyu beğenin lütfen. Bize çok destek olursunuz. Videoyu beğenmek, abone olmak para kazandırmıyor arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Biliyorsunuz bunu. yüz elli üç lira verdi. Hala para vereceğim. Oğlum bas. Gittin euro verdin bana. Ha, neredeymiş oldu?
Gel amma gel uşak. Kiralık orospu seni siktir git. Ne diyeyim, sahadaki donanma dükkanına gidelim. Piçik bölümünde kırıldı ve yenisini al. Sıçtın sıpası. Para bol ne? Bok gibi para var bende. Oğlum benden bok gibi para istiyor lan. Ananın yanlış yere düştün. Hadi. Ucuz kurtaracağım sandım ama. Henüz biz arabadan inek yoksa ağzımıza sıçacaklar. Ha. Biri arıyormuş herhalde. Hey Leo, dizeyden bir uykusu var. Git ağzına sıçıyorsa ben seninkine sıçarım. Şu an neredesiniz? İyiyim lan, ne o seksi bir kız gibi çıkıyorsun. Charlie'nin nerede olduğunu söyle. Sen kimsin lan? Son iki telefonu ve Leon şurada, bir de burada bakıyorum. Siktir lan. <laughs> Siktir lan dedi. Siktir lan dedi. Arada dışarıdan traktör geçiyor. Siz, siz bunu bilmiyorsunuz ama siktir lan. Oyunun normal görevlerini yapacağız. Arkadaşlar panzer görevi mi yapsak? Panzer. Çok iyi olur değil mi panzer görevleri? Neyse arkadaşlar, panzer görevi daha çok yapıyor. Yani tank görevleri, panzer derken panzer yazın arkadaşlar. Şöyle bir tank veriyor size. İlk bir bölümü ben yapayım. Sonra belki videoyu durdururum. Hı, şurada diyor. Siktir git, o adamı öldürüyorsa ben seni sikerim diyor. Maalesef benim mavi güzel yakışıklı arabam, seni patlatmak zorundayım. Siktir git hadi. Neyse devam et. Evet arkadaşlar, şuradan gideceğiz. İki saat şimdi bu tank da yavaş yavaş gidiyor ya. Şu bölümü bir tane yapayım. İkinci bölüme geçeyim. Sonra şey derim. Neydi? Videoyu durdururum. Güzelce para kasarım. Sonra videoyu tekrar başlatırım. Sonra da ha ha ha. Hile yapmam, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir para kastım. Böyle oyunun normal görevlerini, tank görevlerini falan yaptım. Şu an K noktası, A noktası falan açıldı arkadaşlar. Böyle normal oyunun kendi verdiği görevleri geçince. A noktası zor diye biliyorum ben. O yüzden K noktasına devam edeceğim. Dur ki şimdi dayağı yiyeceğim. Gel. Gel. Arabada ben neyle gideceğim ya? Araba, hırsızlık, lancanın gücü diyor lan. Ne lancası? Ana lan lanca gidiyor lan. Lan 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 lanca gidiyor. Lancanın gücü niye azalıyorsa böyle? Ne oluyor acaba? Serseriler sikiyor mu?
Arkadaşlar anlamadım ama bence bu sesler Lance'yi sikiyor. O yüzden Lance'nin canı az. Birdenbire kapatıyorum demeden videoyu kapattığım için özür dilerim. Birdenbire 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 çıktı için kaçırma. O yüzden, o yüzden öyle yapmam gerekiyordu. Bir yedek can aldım arkadaşlar. Polislerden falan <laughs> kaçmaya çalıştım. O yüzden yüz yedek can, yok yüz can, on da yedek canım kaldı. Öyle. Çok dandik sürüyorum arabayı değil mi? Merhaba, merhaba. Neyse siktir Lance'nin. Lance'nin gücü kalmadı. Evet, devam, devam et, devam et, devam et. Şuralarda mı gidiyor acaba? Şu an gözüm, gözüm full haritada arkadaşlar. Sağa sola ne bakmıyorum. Lance'nin kesin bu zor bir bölüm olacak. O yüzden arkadaşlar böyle polislerle falan çatışacağımız her gibi doğuyor içime. O yüzden panzer yazarak gitmeyi düşünüyorum. Panzer yazdım. Şu bölümü yapar inşallah. Bu bölümü de yaparsam videoyu bitiririm arkadaşlar. Atma falan sıkıntı oluyor akşam. Yani sabaha doğru falan video yapmak sıkıntı oluyor. Şöyle şunlar devrek. Anca şurada diyor. Siktir git oğlum oğlum. Benim Lance'yi bulmam lazım. Lance bebeğim neredesin? Eski yavru bebeğim. Dikkatlice yaptığım planlar uçtu gitti. Sağ ol Lance, bu işi bok gibi yapıyor. <laughs> O benim kardeşim gebertti. Dayı darlaması biz olmadan biz bunu talimat bunu silah kullanabilir misin? Evet sanırım. Sana tekrar görmek güzeldi. Evet arkadaşlar işte böyle Lance'yi kurtarıyoruz galiba. Adamlar bizi görmeden hemen kaçak. Gel bakayım sana. Sen kimsin Muhammed abini yakalayacağım ha? Kocaman tankın altında kalmak çok acı verici bir durum. Nereden kaçıyor burada? Şu an hiçbir fikrim yok. Evet sesim gelmiyorsa özür dilerim. Boğazım ağrıdığı için. Dayı danlamalar peşinde. Lance'yi hemen hastaneye götür. Lan oğlum ne örecek sanki? Kocaman tankım var. Var benim kocaman bir tankım var. Patlamış araba tekrar patlıyor. Ne kadar saçma. Arkadaşlar bizim hem, hem yetişmemiz lazım galiba. Hem polisler falan da peşimizde.
Hemen bizim Lanca'yı hastaneye götürmemiz lazım. Acaba normal hastane mi götüreceğimiz yer? Tam olarak bilmiyorum nereye, hangi hastaneye nereye götüreceğimizi. Git oğlum. Gelmiş beni patlat Muhammed abi diyor baba, ben ne öreyim? Arkadaşlar geliyorlar böyle canımı sıkıyorlar. Yanıma sinsi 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 yaklaşıyorlar. Bak biri de malın biri de arkamda. Ben ne öreyim? Hemen arkadaşlar pembe noktaya götürüyorum şu lancayı. Videoyu yeniden başlatırım. Evet arkadaşlar. Para vermedi oyun. Görev tamamlandı ama para yok falan yazdı. Tamam neyse devam edelim. Polisler hala peşimde. Boğumuz paraları. O yüzden bizim normal bir arabaya binmemiz gerekiyor hemen. Git paşam. Şimdi o adamlardan kurtulmak da zor ya. Şimdi iki saat sıkıntı. Neyse arkadaşlar videoyu durdurayım. Neyse arkadaşlar videomuzun dakikası sonlanmış. Bu videoyu burada bitirmek zorundayım arkadaşlar. Bugünümüzün, bugünkü bölümümüzün daha sonuna geldik. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.